Maaşı 1907 TL değil, asgari ücret. Niye asgari ücret? Bunu sana söylüyorum. Çünkü Hakan Bey kendi şirketi üzerinden yaptı oyuncuya direkt verilecek maaşı. Peki bu oyuncu ne kadar alıyor? Onu söyleyeyim ben sana. 4 milyon 750 bin euro net maaşı var oyuncunun. Bir kere Türkiye Futbol Federasyonu'nun hukuk departmanını ilgilendiren bu sözleşmede, yapılışında ve devamında hiçbir engel yok. Hiçbir hukuki sıkıntı yok. Çıkan haberlerin tamamı yalan. Türkiye Futbol Federasyonu bu konuyla ilgili hiçbir çalışma içinde değil. Hatta ben dün bunu yapacaktım, bu haberi yazılı olarak da yapacaktım ama bugüne sakladım. Bunu öncelikle bir bilelim. Maaşı 1907 TL değil, asgari ücret. Niye asgari ücret? Bunu sana söylüyorum. Çünkü Hakan Bey kendi şirketi üzerinden yaptı oyuncuya direkt verilecek maaşı. Peki bu oyuncu ne kadar alıyor? Onu söyleyeyim ben sana. 4 milyon 750 bin euro net maaşı var oyuncunun. Bunun dışında yani 4,5-5 arası, o küsuratlar, işte kurun değişmesi falan, o konular başka konular. TL bazında söylüyorum. Yani 4,5-5 arası diyelim. 4-7'lerde civarında bir maaşı var. Bonus yok, ekstra prim yok, başka bir madde yok bu konuyla ilgili. Bu oyuncunun, X bir oyuncunun bu arada, Kerem özelinde söylemeyeyim. Türkiye'de net gelir üzerinden %20 stopaj, %20 de gelir vergisi şeklinde ödeniyor. Yani toplamda %40'lık bir vergi var. Oyuncunun Fenerbahçe'ye maliyeti 4.750 aldığını varsaydığımız net maaş olarak söylüyorum. Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye vergi dahil gideri 6.8 milyon euro civarı bir rakam yapıyor. Burada gelir vergisini oyuncular ödüyor. O yüzden Hakan Bey de gelir vergisini de Kerem Aktürkoğlu'na zaten toplam paket halinde veriyor. Kerem de kendi vergisini Mart ayında ödeyecek ve Mart ayında ödedikten sonra da tahminim beyannameyi de ya sosyal medya hesabından isterse paylaşabilir ya da işte oyuncunun çalıştığı menajerlik şirketinin hukuk departmanı paylaşabilir. Artık bu konuyu Mart ayında görürüz. Orada ödeyeceği vergiyle de büyük ihtimal vergi o rekortmenler liste açıklanıyor ya, oraya girmesi potansiyel. Çünkü euro üzerinden de çok ciddi bir vergi ödenmiş olacak. Kerem için şu an yapılan bütün sözleşme legal. Bunu bir kez daha söyleyeyim.